iki Eylül iki bin yirmi beş, Salı yirmi sıfır bir güncelleme tarihi, iki Eylül iki bin yirmi beş yirmi sıfır bir, Avrupa'da dün gece transfer penceresi kapanırken Süper Lig kulüpleri de son saatlerde gaza bastı. Galatasaray, Uğurcan Çakır'ı renklerine bağlarken Fenerbahçe, Ederson'un İstanbul'a getirdi. Beşiktaş ve Trabzonspor'da da hareketlilik sürüyor. Amaç, bu gece sıfır bir sıfır sıfır'a kadar tüm transferleri tamamlayarak UEFA listesine yazabilmek. Fanatik, dün gece sıfır sıfırdan sonra açıklanan transferleri derledi. Ayrıca bugün UEFA listesine yetiştirilen futbolcular da haberimizde olacak. İşte son dakika transfer haberleri, yirmi sıfır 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 iki Eylül iki bin yirmi beş, Jota Silva Süper Lig yolunda. Avrupa'da transfer dönemi dün resmi olarak sona erdi. J O T A S I L V A Türkiye yolunda. T R T Spor'un haberine göre Nottingham Forest'ta forma giyen Jota Silva, dört virgül beş milyon euro kiralama bedeli ve on beş virgül beş milyon euro opsiyonlu satın alma bedeli karşılığında Sporting'e transfer olacaktı. Sporting, belgeleri yetiştiremeyince transfer iptal oldu. Haberin detaylarında ise Portekizli oyuncunun, Türkiye'den bazı kulüplere önerildiği belirtildi. Performansı, geçtiğimiz sezon Nottingham Forest formasıyla otuz sekiz resmi maça çıkan Jota Silva bu karşılaşmalarda beş gol ve üç asistlik skor katkısı sağladı. on altı bölü beş bin iki Eylül iki bin yirmi beş, Ederson'dan ilk açıklama, Fenerbahçe'nin yeni kalecisi Ederson, Sarı lacivertli kulüple sözleşme imzaladıktan sonra şunları söyledi, öncelikle çok ama çok mutlu olduğumu söylemeliyim. Benim için yeni ve önemli bir meydan okuma olacak. Kulübüm ve kendim için güzel şeyler yaşayacağımıza inanıyorum. Burada olduğum her anın tadını çıkaracağım, bana sunulan proje etkileyiciydi. Gerçekten burada olduğum için çok mutluyum. Amacım şampiyonluklar kazanıp, takımıma katkı sağlamak olacak. Görüşmeler açıkçası benim için inanılmazdı. Gerek görüşmeler, gerekse bana sunulan proje oldukça etkileyiciydi. Burada çok önemli, çok büyük oyuncular var, aynı zamanda uzun zamandır tanıdığım arkadaşlarım var. Hem onlarla buluşmak hem de beraber sahada mücadele etmek için sabırsızlanıyorum. Hep beraber çok çalışıp bu kulübü zirveye ulaştıracağız, kulübümüzü şampiyonluğa taşıyacağız. Taraftarlarımıza mesajım, hep bizlerle olsunlar, bizlere her zaman destek olsunlar.
Onların desteğiyle iyi bir sezon geçireceğimize inanıyorum. Ben de takım arkadaşlarım ile birlikte çok çalışıp onların desteğine en iyi şekilde karşılık vereceğim ve kulübümüzü şampiyonluğa taşıyacağız. on altı bölü dört bin dört yüz iki Eylül iki bin yirmi beş, Fenerbahçe, Ederson'u resmen duyurdu. Fenerbahçe, kaleci Ederson'u resmen duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz Brezilyalı file bekçisi Ederson Santana de Moraes'in kalıcı transferi için kulübü Manchester City ile anlaşmaya vardı. Tecrübeli eldiven, kendisini üç artı bir yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. Denildi. Haberin devamı, on altı bölü bin dört yüz iki Eylül iki bin yirmi beş, İlkay Gündoğan, çok heyecanlıyım. Uçaktan inen İlkay Gündoğan, nasip bugüneymiş. Çok heyecanlıyım. Büyük Galatasaraylıyım, ailecek öyleyiz. Hep takip ederdim. Bizim için gurur verici bir gün. Sözlerini sarf etti. Dört gözle kavuşmayı bekliyorum. Taraftarlardan da bahseden yıldız futbolcu, taraftarın desteği, pozitif mesajları bizi bu sezon için motive edecek. Bu inanılmaz taraftar önünde futbol oynamak daha güzel bir his olacak. Dört gözle kavuşmayı bekliyorum, diye konuştu. on beş bölü beş bin sekiz yüz iki Eylül iki bin yirmi beş. İlkay Gündoğan, İstanbul'da, Galatasaray'ın anlaşma sağladığı İlkay Gündoğan, İstanbul'a geldi. Tecrübeli futbolcu sarı kırmızılı kulüp için sağlık kontrolünden geçecek. İlkay'ı Galatasaraylı taraftarlar büyük bir coşkuyla karşıladı. on beş bölü üç bin dört yüz iki Eylül iki bin yirmi beş, Trabzonspor'dan Deniz Ertaş hamlesi, Konyaspor, kaleci Deniz Ertaş için Trabzonspor ile görüşmelerin başladığını bildirdi. Kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel kalecimiz Deniz Ertaş'ın Trabzonspor Kulübü'ne olası transferi konusunda, kulüp başkanımız Sayın Ömer Atiker ve Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan arasında görüşme yapılmıştır. Denildi. Haberin devamı, on üç bölü beş bin dört yüz iki Eylül iki bin yirmi beş, Galatasaray, yakın zamanda Fenerbahçe ile de anılan Uğurcan Çakır'ı kadrosuna kattı. Kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Uğurcan Çakır'ın transferi konusunda Trabzonspor Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği A Ş ile anlaşmaya varılmıştır. Bu doğrultuda, futbolcunun eski kulübüne net yirmi yedi beş yüz bin euro artı K D V transfer bedeli ödenecektir. Futbolcu ile iki bin yirmi dokuz bölü iki bin otuz sezonu sonuna kadar geçerli olmak üzere aşağıdaki şartlarda sözleşme imzalanmıştır. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu için net yüz on sıfır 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 T L, iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi yedi sezonu için net yüz yirmi milyon T L, iki bin yirmi yedi ila iki bin yirmi sekiz sezonu için net yüz otuz sıfır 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 T L, iki bin yirmi sekiz ila iki bin yirmi dokuz sezonu için net yüz kırk milyon T L, iki bin yirmi dokuz ila iki bin otuz sezonu için net yüz elli sıfır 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 T L sezonluk garanti ücret olarak ödenecektir. Denildi.